Evet. Geldik Alaçatı'ya. Hoppa. Fakat tabi Alaçatı'nın pazarı var. Bugün tüm pazar buraya gelmiş, coşmuşlar. Ay. Enteresan şeyler var burada. Çok büyük bir pazarı var burada. Biliyor Alaçatı pazarını, bilen bilir. Üçüncü günüm bugün buradayım. Güzel yerler keşfettim karavanla. Fakat eh, burada biraz daha rahat ediyorum. Motorla gerekirse gidip geliyorum. Ay. Evet dostlar, karavanı satlığa koydum ama tabi istediğim gibi daha rakam veren olmadı. Çok da uygun fiyata koydum. Buradan düşünen varsa satacağım. Yoksa zaten ara sıra kullanıyorum. Bana da değişiklik olmuş oluyor. iki üç gün değişik yap, gidip gidiyorum geliyorum bir yerlere işte. Yani aktif kullanımda karavanım. Ama çok da fazla gezmiyorum bu aralar. Bana değişiklik oldu işte, üç dört günde geldim. Ama dediğim gibi ya karavanı bilmeyenler karavanı soruyor. Ona çok sıkılıyorum. Yani adam karavanın hiçbir özelliğini bilmiyor. Bana para konusunda konuşuyor. Yani gerek yok, böyle adamlar aramasın daha iyi. Kardeşim karavanda ne kullanılıyor? Bildiği yok. Şu şu pencere, Behrem'in penceresinin kaça kaçlık olduğu, bu pe, ithal pencerelerin fiyatlarının ne olduğunu, şu tavan ekinin adam küçücük cücük gibi yapıyor, otuz otuz, bu elliye yetmiş olduğunu bilmiyor. Kendinden aydınlatmalı burada sistem var, onu bilmiyor. İki tane böyle elliye yüz yirmi pencere var. Tabii düdük gibi pencereler var. Hem yerli malı, uyduruk pencere var. Bizde çift pencere. Karşılıklı iki. Arkada dört, altı penceremiz var. Bir de hekimiz yedi tane. Bak bu nasıl rahat biliyorsun? Püfür püfür yasıyorsun. Şunların hepsi behremi. Yani buraya koyuyorlar iki bin liralık şey. E bu koyuyorsun on beş bin lira. E ne yapalım? Turuma koyuyorsun şurada. Düğmesi var. E turuma var. E kırk elli bin lira. E, tak Chopin on bin lira. E, bunları bilmiyor. Ondan sonra pazarlık yapıyorlar. E bir beş yüz al diyor. altı yüz alacaksın abi o zaman. Yani uyduruk mal içinde olan varsa alacaksın. Ha. Bakın tuvaletimizde, banyomuzda. E, kaset tuvalet. Abi kırk bin lira. Bizimki majoratörlü değil, kasetli. Avrupa'da rahat çıkabilirsin. Majoratörlü kullanıyoruz abiciğim. Her şey ithal. Her şey ithal.
Bol dolap gözümüz var. Adam bir an bana klima soruyor. Baba sen klimayla nereye gideceksin dedim ya. Şuna püfür püfür gez, oturuyoruz. Çok Temmuz'da Ağustos'ta da şehir merkezine girmezsen hiçbir zaman klimaya ihtiyaç olmadı. Hiç duymadım bugüne kadar ben. Anlamak mümkün değil tabii. Bak. D C to D C'miz var. Çok rahat. Webastomuz var. Bütün sistemlerimiz var. Temiz su, gri su, akümüz. Tertemiz karavanımız. Bak. Ya arkadaş, yani millet jel akü, bakın aküye. Görüyor musunuz? iki yüz amperlik Bluetooth'lu cillop gibi M P P T otuzluk muydu kırklık mı taktırdım hatırlayamıyorum. kırklık olabilir. Ya sadece aküsü kırk bin kağıt. <laughs> Ya arkadaşlar yani jel, ben buna jel akü de alırdım. Jel akü ne olacak? Herhalde iki, iki, iki akü sekiz on bin liraydı. E kırk bin lira para bayıldık. Ama şimdi gel gör ki elektriğin bitmiyor. üç gün güneş olmasın, dört gün güneş olmasın. Hiç elektrik, elektrik sıkıntın olmuyor. Hiç. Denemeyle sabit. Mayıs'ta Dacia şeyi taktırdım. Lityum aküyü. Jelleri attım. Datça'da üç gün yağmur yağıyordu. üç gün yağmur hiç, hiç göz yüzü görmedi. Cillop gibi üç gün, dördüncü gün güneş açtı. O derece. Zaten geziyorduk bir yerlere. Aküden D C D C'den dolduruyor. Arkadaş bak, buzdolabım Mayıs'tan beri yirmi dört saat kapanmadı bak. yirmi dört saat çalışıyor. Hiç. Kullanmadığım halde, evde yattığı halde hiç kapatmadım. Bak evde yatıyor araç. Evin sitenin bahçesinde. Hiç kullanmadım. üç buçuk aydan, üç aydan beri, ne doğrusu Haziran, Temmuz, Ağustos. Evet aynen. üç ay kullanmadım. Ya var ya, böyle bir şey olamaz ya. yüzde on, yüzde on. Akü yüzde on gidiyor. Yani yüzde doksan dolu aküm. Şuna baksana abi. Hekimiz var. Cillop gibi. Ya şu an kaç derece biliyor musunuz? Bakayım arabanın içi. otuz dört gösteriyor. Araba otuz dört derece gösteriyor. Ama püfür püfür. Yani bilmiyorlar. Ne kullanılıyor malzeme bilmiyorlar. Bu koltuklar dönüyor da ikisi birden. Burası yatak olabiliyor. Şöyle gördüğün gibi. Bir çocuk yatar, genç yatar. Orada iki kişilik yatağımız var. Tezgah altı buzdolabımız var. Ha bu ben aslında bu, ulan ben bu videoya bunun için başlamadım. Birdenbire şeye döndük değil mi? Karavan satış şeyine döndük. Gerçi iki ay kaldı sahibinden konuda. Hiç. Ya adam klima için arıyor. Demiyor karavan özellikleri nedir diye. Nasıl kullanıyorsunuz?
Tuvaletimiz burada şahane. Yani durum vaziyet bu dostlar. Ay satılmasa kalsın canım, sıkıntı yok. İşte turnuvalara geziyorum, turnuvalara gidiyorum. Turnuvaya giderken hiç olmazsa otel parası vermiyorum. Gidiyorum, malzeme alıyorum. Değişiklik oluyor bana. Ayda bir, iki ayda bir, üç beş günde turnuvaya gidiyorum. O ele, ele, eğlence oluyor bana. Multimedyam var. Görüldüğü gibi. Geri görüş kamerası var. Ha, durum bu. Televizyonumuz burada gömülü. Daha ne olsun? Webestomuz var. Saymadım. Şurada gözlerimiz var yine. Bu masa kalkıyor havaya. Bu masa oluyor. Sonra indiriyorsun. Yatak oluyor. Yani satılmasa da kalır abi. Ara sıra işte gideriz. Sağa sola takılırız en azından. Durum bu. Şimdi Alaçatı'ya geldik. Yarın dönerim herhalde. Ay sonunda büyük ihtimalle şeye gideceğim. Denizli Pamukkale turnuvası var. Ona da giderim karavanla. Satılmazsa hiç olmazsa bana bana gezi gezi olur. Bana gezi olur satılmazsa. Turnuvalara geliyorum. Şurada tenis kulüplerimizde her türlü şey var. İmkanları kullanabiliyorum. Abi Alaçatı'da güzel olmuş tam zamanı. Kalabalık azalmış biraz. Evet. Yani anlayacağım. Karavanı bilmeyenler sadece fiyat bazında sormalar beni acayip sıkıyor. Baba sen bir önce bir şu karavanın bir özelliklerine bak bir ya. Yani yazmış özelliklerini. Bir bak, içeriğine bak. Bu içerikte bu karavanda neler var? Ya neler var neler var. Bak bir. Sonra onlar bir araştırmasını yap. Değil mi? Bir araştırmasını yap. Git bak bakalım ne kadarmış bu bu pencereler. İşte bu Webasto, yok buzdolabı, yok işte te, e, turuma, yok e, şey aküsü, akü, lityum akü, invertör, e, M P P T. Bir onları bir araştır abi ya. Bir fiyatlara bak. Topla. E, bir panelvan al. Minibüs demiyorum. Minibüsler ucuz. Panelvan, kapalı panelvan. Bunu kaça alırım bu panelvanı ben? Tamam mı? Az kullanılmış. İşte iki yüz otuz bin kilometre benim araba. Mesela iki, ben aldığımda yüz seksendi. Ben elli bin kilometre yapmışım dört yılda. Ee, benim beşinci senem bu karavanda. Çok şükür beni üzmedi. Bir onunla bak. Boş, boş panelvan kaç liraya alınır? Bunun içini bu içerikteki ürünlerle yapmaya kalksam kaça mal ederim? Abi sen onu hesap et. Ben sana bu hesap ettiğin totalden yüzde kırk daha ucuza vereceğim. Bak yüzde kırk daha ucuza vereceğim. Bir hesabını yap. Hesabını yap, topla. Tamam mı? Git bunu bir karavancıya göster. Ben de bunları istiyorum içinde. Bu ürünleri istiyorum de. Ya fantaziye gerek yok arkadaşlar. Bak karavanda her şeyim var.
Ama böyle fantazi değil. Kullanışlı. Bak, her şeyim kullanışlı. Ben bunu yaptırırken kendi elimle her şey şöyle olacak, böyle olacak diye yaptım. Bak millet karavan yapıyor. Şurada yatağın altında buradan kapak koymuyor. E bak depoya buradan geçebiliyorum. Ya her zaman kapıyı açamazsın ki. Bak arkada motor ünitem var. Bunu bile bak yaptırdım. Bunun için ta Denizli'ye gittim. I S O makinede yaptırdım. Bak motorumu da arkaya koyuyorum. Ha, onu da vereceğim. Motor apartmanında çıkartmayacağım. Aslında çıkartabilirim. Onu ayrı satsan daha çok para eder. <laughs> Ciddi söylüyorum. Şimdi altmış yetmiş bin lira. Sadece o. Anlatabiliyor muyum? Yani içeriğine bakın bir. İnan sorun. Niyeti olan tabii. Yoksa öbür türlü boşuna ara yapmayın. Uğraşmayın dostlar. Ona göre fiyatını ben size vereyim bunu ya. Ne olacak arkadaş? Çok bir şey değil yani sonuçta. Yeter ki karavan kullanmak isteyen biri olsun. Yoksa şey için aramayın böyle saçma sapan şeyler için aramayın. Bir yapın hesabınızı. Sordurun. Gelin diyorum yüzde kırk daha ucuza vereceğim. Maksat kullanabilen biri kullansın. Hep bütün her yerde prizim var bak. Hem U S B şeyim var. üç dört yerde böyle prizlerim var. Kullanabilmek adına. Ee, onun için ona göre yaparız. Yoksa elim malım kalsın bende. Hadi bakalım. Hadi neyse ben ne yaptığımı söylemek için video çektim. Resmen karavanı pazarladık be. Ya siz boş verin işte, ben çektim video. En azından sohbet oldu. Ama Alaçatı'da güzel yerler keşfettim ha, onu söyleyeyim. Yani karavanla konaklayacağım. Böyle ücretsiz cillop gibi yerler keşfettim. Motor indirip dün gezdim. Böyle birkaç koy gezdim. Birinde belki zor konaklanır da benim çok iki sene üç sene önce gittiğim bir koy vardı. Orada biraz daha tenha. Şehre bir altı yedi yedi sekiz kilometre ama güzel, ama kimse karışmaz. Abi zaten şehir merkezine girmeyin abi, girmeyin. Hep göze batıyorsunuz. Benim keşfettiğim yerler cillop gibi böyle. Şehre yedi sekiz kilometre. Motoru indiriyorum. Motorla geliyorum, çıkıyorum. Eğer orada e, denize girmeyeceksem, şehir merkezine gireceksem, o da her yerde artık bu üç harflerden var. Aa, ona göre alışverişini her yerde yapabilirsiniz zaten. O bakımda iki tane hele bir yer daha keşfettim var ya, cillop gibi bak. Onu bir daha geldiğinde karavanı oraya çekeceğim. Şimdi burada daha rahatım diye kıpırdamadım. Şimdi motorla gidiyorum, denize giriyorum, çantayı ara, arabanın şey motorun arkasına sandalye falan aldım mı? Gidiyorum abi, giriyorum denize iki üç saat hop geliyorum buraya. Yani bu bakımdan burası rahat diye şimdi buradan kıpırdamıyorum. Ama bir daha böyle bir şey olursa orayı da kullanırım. Şimdi bir yer daha var. Ona gidip bakacağım birazdan. Onu da beğenirsem onu da çeker yollarım. Tamam, haydi fazla uzatmayayım. Haydi bakalım dostlar, görüşürüz.